Baba duvar çatlıyor.
Durun, herkes yan yana gelsin. Uzaklaşmayın birbirinizden, yan yana gelin. Ses bu taraftan geliyor. Ses bu taraftan geliyor.
Baba o taraftan geliyor.
Nereden geliyor?
Baba bu taraftan geliyor baba.
Hayır, buradan gelmiyor ses.
Baba o taraftan geliyor. Ha baba şu arabanın arkasında bir şey var.
Hangi arabanın?
Bak şu beyaz.
Nisa hangi arabanın arkasında?
Şu grili beyaz bir şey.
Durun bir saniye bakacağım.
Baba duvar çatlıyor.
Ne oldu?
Baba duvar çatlıyor. Baba Nisa nerede?
Nereye çatladı? Ne?
Nisa yok.
Nisa nerede?
Nisa nerede?
Nisa neredesin?
Nisa yok.
O Nisa kayboldu.
Nisa nerede?
Melisa, Nisa kayboldu. Nisa burada mısın? Şu arabanın tarafa.
Baba Nisa.
Şu arabanın bu tarafa. Melisa arabanın arkasına bak.
Baba yok.
Nisa yok.
Baba Nisa nerede?
Allah'ım ya Rabbim, yürü bakalım yürü. Ne tarafa gitmiş olabilir?
Nereye gitti ki?
O burada koca AVM'de nerede bulacağız? Aa, AVM mağazalara mı gitti?
Ay.
Yok ya, hayır, bu duvar çatladı. Duvar çatladı, içine girdi. Aa, duvar çatladı, içeri girdi. Bir şey kaçırdı mı Nisa'yı? Yürü bulacağız, yürü.
Nereye?
Bu tarafa gidelim, bu tarafa.
Oraya bakalım.
Yürü koş. Melisa, Nisa hiçbir yerde yok.
Baba ya ne yapacağız?
Hiçbir yerde yok. Nerede gördün mü?
Baba giriş nerede?
Sen de mi bulamadın?
Evet.
Ha, girişi mi? Buranın girişi. Buranın girişi öbür tarafta mı? Yürü.
M3 yazıyor.
Yürü şu tarafa bakalım.
Baba meydan girişi diyor.
Neresi?
Bak.
Aa, meydan girişi. Bura mı acaba?
Bura mı?
Bilmiyorum ki, Nisa buradan mı girdi?
Şuradan mı? Baba nerede?
Bu tarafta yok Nisa, bu tarafta yok Melisa.
Aşağıda mı?
Buradan görebilir miyiz? Dur şuradan bakalım.
Ay baba çok yüksek.
Yok yok, buradan bakacağız, gel gel.
Yüksek.
Ah.
Aa, baba her yer gözüküyor.
O tarafta yok. Hayır hayır. O tarafa kadar görebiliyoruz. O tarafta yok.
Evet. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Nerede olabilir? Bu tarafta yok. Bu tarafta yok.
Baba, baba dur.
Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Baba bir dakika.
Ne oldu?
Baba Nisan sesini duyuyorum, gel.
Nisa'nın sesini duyuyor.
Evet.
Oh!
Ses buradan geliyor.
Buradan geldi.
Baba gel. Baba bilmiyorum.
Burada olabilir mi? Oh, Nisa yoktu burada.
Baba acaba bunun içinden girdi.
Hayır ya, burada değil. Oh.
Bak Nisan sandım.
Melisa.
Baba şuna bak.
Yok ya, Nisa.
Baba gene ses gelmeye başladı.
Nisa'yı kaçırıp buraya mı getirdi? Yok yok, Nisa'yı kaçırıp buraya getirmiş olamaz.
Baba baksana ne değişik.
Yok, çok değişik. Oh, Nisa burada mısın? Yok yok, burada yok. Merdivenden çıkmış. Melisa merdivenden mi çıktı yoksa?
Vay.
Oh, bir saniye.
Bu ses geliyor.
Yukarıdan geliyor. Gel arka kapıdan girelim buraya. Ne oldu?
Baba bu gizli yerekten yerde buradan çıkıyor.
Buradan mı? Aa, buradan deneyeceğiz.
Evet. Evet.
Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Aa, asansörler. Aa, Nisa asansörler. Akıl edemedik. Biz akıl edemedik ya. Hangisini bileceğiz? Ne oldu?
Baba burası da çatlıyor.
Çatlıyor mu?
Evet.
Neresi?
Baksana.
O Melisa. Melisa çatlıyor çabuk. Asansör geldi mi? Bin bin. Çabuk çabuk, duvar çatlıyor. Gir içeri. Girdik. Kapıyı ört, kapıyı ört.
En aşağıya indi.
Melisa nereye çıktık?
22 23 bir şeyler var.
Ya biz başa geldiğimiz yere çıktık.
Baba bu tarafa bakalım.
Tamam bakıyoruz.
Hadi gel. Baba bak 25 D var.
Geldim geldim. 25.
Biz hangi yere araba koyduk biz?
Ya bilmiyorum. Aa, asansör bizi Nisa'ya getirdi.
Unuttum deme sen.
Asansör bizi Nisa'ya getirdi Melisa. Biz niye bunu düşünemedik?
Evet.
Buraya geldiysek Nisa da burada bir yerde.
Evet.
Hadi. Nerede bu Nisa?
Araba geliyor.
Hayır. Yok yok. Melisa.
Ha? Yok baba nerede?
Aa, bu tarafta yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Aklımı kaçıracağım.
Baba biz arabayı nereye koyduk?
Nisa'yı kaybettik. Arabayı nereye koyduk? Arabayı bu tarafa bir yere koyduk. Hayır hayır.
Hatırlıyor musun numarasını?
Hayır, buraya buraya. Buraya koyduk buraya.
Baba ne? Baba yok ya oradaydı.
Buraya koyduk. Hayır, buraya koyduk. Melisa buraya koyduk ya.
Koymadık mı? Araba nerede o zaman?
İleride. İleride ileride. Ha şurada şurada. Ha Nisa da orada herhalde.
Ne?
Nisa arabanın üstünde mi? Yok ya, arabanın üstünde cam açık.
Yok baba araba.
Nisa sandım.
Bak burada bir şey var.
Nisa olabilir mi?
Bilmiyorum, bakalım mı?
Hadi bakalım yürü.
Baba gel.
Nerede? Tam olarak nerede?
Baba şurada bir şey gördüm.
Nerede gördün?
Şurada bak, şu arabanın arkasında.
Hadi bakalım. Ay inşallah Nisa'dır.
Baba bir şey kalktı sanki oradan.
Ya manzaranın içinde yok. Asansör bizi garip bir şekilde buraya getirdi. O asansörde bir şey var.
Evet.
Bizi buraya boşuna getirmez Melisa.
Evet baba, yani böyle kat yoktu ki.
Hah. Ha yok.
Gitmiş ya. Baba yanlış görmüş.
Aa, ne yaptın Melisa ya? Vakit kaybettik boşuna.
Ne?
Yürü, boşuna geldik.
Baba dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur.
Ne oldu ya?
Bir dakika. Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba o taraftan.
Bu taraftan mı?
Baba gel.
İnşallah bu sefer Nisa'dır.
Baba oradan bir ses geliyordu.
Nereden geliyordu ya?
Oradan. Buralardan bir yerden geliyordu.
Ya bulalım artık şu Nisa'yı.
Ya baba bilmem nereye gitti ya bu kız.
Bilmiyorum ki. Nisa. Nisa sesimi duyuyor musun?
Acaba baba arabanın içine girdi bize bir şaka mı yaptı?
Arabayı bulamıyoruz ki. Arabayı da kaybettik. Bu asansör bizi yanlış yere mi getirdi?
Baba arabayı kaybettik mi?
Ne oldu? Bilmiyorum ki araba nerede?
Numarasını mı unuttun?
Araba C16 idi, burası kaç?
Baba C.
C25. Aa, yaklaşmışız.
Baba C25.
C25 yaklaşmışız.
Baba 30'lara gidiyor burası.
Melisa. Yok burada. Burada nerede ya?
Üf ya.
Melisa. Ya Nisa yok, araba yok, hiçbiri yok, kayıp.
Baba C16 değildi.
Hiçbirini bulamıyoruz.
Baba ya.
Ah dur Melisa.
Heh.
Aa bu ne?
Ne oldu nene?
O ne? Aa Melisa görüyor musun?
Baba duvar çatlıyor.
Duvar çatlıyor.
Baba gel o çatlağa gidelim. Belki Nisa'yı buluruz.
Doğru söylüyorsun. Bu çatlakta bir şey var Melisa.
Baba evet.
Bu çatlağa yaklaşıp bekleyeceğim.
Burada bir şey var. Burada bir şey.
Ha, burada, tam burada, tam burada her şey burada olmuştu.
Evet, nerede olabilir?
Tam her şey burada olmuştu. Ay ne oldu?
Baba.
Ya sen nerede çıktın?
Baba ben sizi arıyordum.
Ben de seni arıyordum.
Az önce. Baba bir yere gitmiştim
Ya sen
Baba yer yarılmış, içine girmiş.
ben.
çatlayan yerden mi düştün?
Evet baba. Baba böyle her yer çatlaktı. Sonra her yerde böyle simsiyahtı, her yer böyle çatlak gibiydi.
Evet. Ya biz de seni arıyoruz Melisa'yla sabahtan beri.
Evet ya.
Elimi tutacaksın.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
Yer yarıldı içine girdi diye boşuna dememişler. Gel gel. Elimi tutuyorsun.
Baba.
Evet, alışveriş merkezini gezeceğiz ama elimi tutacaksın ve bırakmayacaksın, tamam mı?
Bir aynen. Baba bence hiç girişmeyelim eve.
Aa doğru söylüyorsun. Biz seni aramaktan yorulduk. Artık eve gidelim.
Aynen.
Gezemeyeceğiz bugün.
Ama ben hiç görmedim.
Tamam neyse, Nisa için katlanacağız artık. Yorulduk morulduk demiyoruz.
Aa.
Nisa'yı bulduk ya. Bugün çok gezelim.
Ya Allah.
Boş ver, Nisa'yı bulduk artık.
Ya Allah.
Gezmek ne? Bugün sabaha kadar gezeceğiz. Nisa'yı bulduk.
Allah.